Buyurun arkadaşlar, 2025 29 Eylül'ün güncel mal tier listesi benim, ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim. Ne mi? Veletler mi bilmiyorum, küçük çocuklar mı? Küçük değil mi çocuklar?
Mehmet 13. Küçük küçük burada okul okuyorlarmış.
He. Anıl demiş ki Eray şu an yayında, yarın gelin demiş. Bugün gelmişler 10 tane çocuk Emirlerle fotoğraf çektirmiş amına koyayım. Oğlum
Mal Anıl ya. Anıl'ın bak, Anıl'ın yemin ediyorum mal ya. Anıl.
Oğlum mal.
Anıl'ın mallığını bence çok hafife alıyoruz.
Arkadaşlar bakın, ben mal tier liste Anıl, Rami, Hakimi koyarım.
Yapsana onu, dur bekle açalım hemen.
Mal tier list lazım.
Mal tier list aç abi, yapalım harbi yapalım.
Ver abi direkt.
Ben mesela kendime artık şey yapıyorum. Ben mal değilim. Ben psikolojim bozuk ve benim
Şey olsun.
Sen özelsin.
tedavi almam lazım.
Özel çocuksun.
Evet.
Sen özel çocuksun.
Ben onu kabul ediyorum. Ben Bone klasmanım abi.
Tier 1, tier 2, tier 3 olsun.
Sen aynen Bone ile sen ayrı klasmansınız.
Ben Bone aynen onu kabul ediyorum bak.
Special çocuklar.
Ben en azından kabul ediyorum bunu. Düzenli abi bakalım.
Bayrak taşına koyardım yani.
Ben...
Ekran paylaşımı yapar mısın dostum?
Harbi mi lan kahve?
Kadir.
Kanka bak efendim. Ha efendim Eray.
Açacağım kanka, tamam.
Eray.
Ha, tamam.
Oğlum bu ne kanka, bu ne? Bunlara ne yapayım, bunları mı indireyim?
Hayır.
Alo.
Oğlum Devam ettirmiyor ya.
şuna gir Eray. Tam o siteye gir.
Tamam girdim.
Yukarıda make a template var ya.
Nerede var oğlum?
Tıkla. Bak yukarıda make a template yazıyor, mavi renkli.
Ya Ali dur şurada yapıyoruz amına koyayım ya. Salak oğlu salak. Buradan yapıyoruz zaten. Al.
Ayda part 2 mi geliyor?
En büyük mal.
Ama Şimdi burada ekipteki fotoğrafları sen seçecektin. Belki Hobbit'in mesela Dombili fotoğrafını koyacaktın.
Bu ne oğlum? Bu hangi yıldan amına koyayım? 2010'daki gördüğüm adamlar var burada.
Oğlum bunlar...
Yo bizim ekip işte.
Efes bizim ekipten mi kanka?
Ha onu görmedim.
<laughs> Allah Allah.
Ne bileyim ben üst tarafa bak. Hayır. Sol üstten bakıyordum işte ben Ahmet'i, Ali'yi, bizim Ahmet Alp'i falan gördüm.
ya Fotoğrafı ne amına koyayım? Bu ne kanka ya?
Abi, altın çocuk mu lan o?
Altın çocuğu koymuş ya.
Tamam,
Tamam onları koymazsın. Şu an olanları şey yap.
Tamam okey. En büyük mal.
Aktif olan
Selamun aleyküm.
Bak mal geldi mesela. Mal.
Direkt koy kanka, direkt koy, direkt koy yukarı.
Yarı mal.
Yarı
Şüpheli olabilir. Oç kalsın mı böyle? Oç ayarı bir tildisi olsun bence.
Oya olsun.
Emir'i mi koyacaksın oraya?
Oç olsun ya.
Bence şey yap. Bir yere özel çocuk yaz. Niyazi ile kendini oraya koy.
Mal değil. Bu kadar daha ne olabilir? Özeller.
Kanser oç.
Tamam. Şunları bir sil abi.
Oç olsun.
Yok özel.
Onu direkt ayardan kaldır.
Oğlum özeller orada iki tane yaptı.
İki tane özel, iki tane oldu.
Kaldırdım. Adil.
Sakin kanka.
Adil mal bence.
Adil mal evet. Adil.
En büyük mal değil Adil. Mal. Ahmet. Ahmet'i koymuyorum şu an. O bayağıdır yok. Ahmet şu an mal mı bilmiyorum ama. Ahmet Türk'ü bence yarım mal. <laughs> Ahmet bence.
<laughs> Ahmet yarım mal.
bak, Ahmet mal değil.
Hafif var.
Şüpheli de değil bence. Hafif var amına koyayım. Ali mal.
Ben mi malım?
Ali mal, sen malsın kanka.
Ya mesela bir dakika.
Ali bence özel ya.
Mala koyacak.
Ali özel.
Ben mesela Adil'le aynı mıyım sence şu an?
Kanka, Ali özel.
Ha evet, o biraz ayıp oldu sana.
Aa.
Yarım alın o zaman.
Evet.
O zaman sıralamada bir hata var. Adını değiştirecek.
Ay, bence Ali dediği gibi özele girebilir Ali.
Özel bence.
Özeller.
Ali'nin de bazen özel çocukluğu tutuyor ya böyle.
Tamam.
Birbirimize bak özelliğiyle.
Alp mal ya. Alp de mi mal acaba?
Alp.
Alp bayağı mal bu arada bence.
Şüpheli gibi ya.
Galiba ya.
Bence Alp bayağı mal.
Alp yarım mal.
Onu da bayağıdır görmüyorsun ki.
Tamam,
En büyük mal.
Anıl büyük büyük büyük.
Bu da en büyük mal bence, Apokalips.
Bu da büyük mal. Bu da büyük mal. Bu da büyük mal.
Ben Apokalips'in niye bak en büyük mal olduğunu kanaatine getiriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çocuk
Kendini bir evrende sanıyor.
böyle bir harbiden bence yok lan en büyük mal da özel amına koyayım Apokalipsler.
Abi ben Apo'yla aynı mıyım ya? Bak ben beni yan yana koydun.
Özel aldı
Beni yan yana koydun adamlara bir...
Doğru, Doğru.
Ali senin olduğun yer değil yanındakiler bir sıkıntı oluyor hep senin.
Abi bak evet benim mala koymam problem değil.
Ayberk mal.
Ama Adil
Ben niye şey diyeceğim.
Benim
La ben niye en üstte değilim? Ben niye eski yer değilim?
Lan sence Adil'le Alp'le aynı mıyız?
Adil'le aynı kanka biz mallık seviyesi olarak.
Barış mal.
Oğlum sikerim ben size.
Bekir,
Oğlum bu nasıl?
Lan Barış'la aynı mıyım?
değil yani. Bone özel. Çağatay en büyük
Bekir mal değil mi?
Mal diyerek kimi koydun sen?
Cyber'ı da saymıyorum. Dızcı mal.
Eray şey yap. Mesela malları koydun ya. Onların arasında bir sıralama yap.
Evet.
Yavaş amına koyayım.
Onlar arasında bir sıralama. Dur onları da yaparız bir.
Oğlum sen herkesin mala koyuyorsun ki.
En büyük
Yavaş yavaş
Mal çıktı herhalde.
Ebo da mal mesela.
Ebo Ama şöyle Ebo özel, Ebo özel, Ebo özel.
Ebo özel, Ebo özel. Ebo özel.
Özel çocuk.
Şu özeller kısmı var ya şu an private gidiyor.
Falcon- Falcon yarım mal bence.
Oo çok iyi şu an orası. Bence Falcon mal değil.
Hobbit'in solundaki kim?
Bence şüpheli.
Şüpheli.
Falcon şüpheli olabilir ya.
Çocuğu biz yaptık öyle.
Bazı hareketleri şüpheli.
Hobbit'in solundaki kim?
Neredeyim ki ben?
Ay o.
Ahmet.
Maxers.
Efe.
Emir.
Maxers o Maxers.
Ha.
Mami'nin Türkçe bilmesi bir mallık değil değil mi? Bilmemesi pardon.
Bence mallık.
Şöyle söyleyeyim.
Sonra. Sonra diyor.
Kanka yani yarım al bence.
En büyük mallık bence.
Bence şüpheli Mami.
Adam ana dilini konuşamıyor oğlum, en büyük mallık ya.
Şüpheli mi?
Kadir en büyük mal.
Siktir git ya.
Kadir mal, büyük mal.
Kafe yarım mal.
Kafe. bence mal.
Kanka abarttın beni ya.
Kafe mal bence.
Kafe yarım mal
Kafe
bence bu arada yarım.
mı? Bir dakika,
Kanka en büyük yarım mala koydu.
Oğlum, Sayın örgüt mensupları bir susun.
Yarım al mı?
Bir susun. Siz böyle bu benim tier listim değil mi abi?
Buyurun.
Ben kendime göre mal diyorum.
O da doğru, o da doğru. Tamam, tamam hadi o da doğru.
E tamam. Abi niye bağırıyorsunuz amına koyayım?
Yok hayır da İsomaki'ye mal değil demek de ne bileyim yani.
İso mal değil bence. Bence mal değil.
Bekir'e de mal değil dedin
Nasıl değil ya?
Mert de-
amına koyayım sen.
Bence Mert de özel çocuk.
Mert şüpheli kanka yok. Flomor en büyük mal.
Bence Mert'te de bir özellik var. Framor onu daha üstü yok mu en büyük malın?
Minik, Artı var mı? Bir tane daha koyabiliyor muyum?
Siktirin gidin ya.
Böyle.
Koyabiliyorsun.
Tercan da mal.
Büyük rahatsız oldum. Lütfen beni aşın.
Order en büyük mal.
Oğlum Order zaten order
O en
Oğlum bir soruyor.
demek mal demek.
Sen ekipte unuttun mu beni bir ara? Bir düşündü bak.
Tamam bu. Benim listem bu abi.
Herkes mal oldu.
Oğlum bunları Kendi aralarında sıralasana.
Kavga ederiz.
Soldan sağa doğru.
Oğlum bir şey diyeceğim bak yarım maldaki ekip fena he.
Aynı listede sıralasana Eray.
Bir dakika.
Ben bu arada yerimi kabul etmiyorum. Ben mal olmalıyım.
Sustunuz mu?
Evet.
Tamam amına koyayım koy.
Sustunuz mu?
Yok ben bir şey diyorum. Aynı listede de sıralasan diyorum.
Sustunuz mu?
Çıkalım sen yap yayını.
Amına koyayım bir şey demiyorum ki.
Hayır ben bir şey adam diyor ki sıralama yapıyor, yapamıyorum sıralama. Bitti mi Ali? Hadi otur ağlamaya devam et şimdi, hadi bakalım hadi. Bak şimdi Ali, en büyük mal şeyini yapıyorum. Bana göre buradakilerden en büyük malı söylüyorum. Hazır mıyız abi? Çağatay Akman.
Başa koy o zaman.
Başa koyuyorum şimdi. Sonra koyamıyorum bak, o kadar.
Sıralamada
Çağatay.
Ha.
Sonra bak sonra Anıl. Ama Anıl'ı siz o kadar görmüyorsunuz mesela. Hani bu adam niye burada diyorsunuz ama bu adamı bir de bir gerçekte görmek lazım.
<laughs> Bu adam niye var?
Kadir kalsın burada. Flamor
O Order 3 bence.
şöyle olsun.
Bence Rahmi.
Order şu. Yok yok pardon Rami. Aa Rami ayıp ettik biz pardon.
Evet Rami.
Yo, ben özür dilerim Çağatay'dan. Ben vallahi özür dilerim.
Rahmi orada bir Rahmi var ya.
Şöyle pardon. Ben çok, çok özür dilerim. Ben Rami yap böyle bir şey yaparsam saygısızlık yapmış olurum. Minik şöyle gelsin. Tamam.
Bence Order dördüncü.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Tamam.
Abi ben Order'a malsın.
Adam en büyük bak mal olduğunu yine gördünüz değil mi? Bak en büyük mal da diyor ki buraya koydum iyiyiz iyiyiz diyor bak.
<laughs> Kanka ne yapalım? Senin gözünde bunu başardıysan benim için başarı artık amına koyayım.
Abi. Buradaki bak mal şeyine geliyorum. Mafik. Yok Adil pardon. Alp.
Ben şey yapmadım, hiç itiraz etmedim. En büyük mal da olabilirdim. O yüzden iyi. O yüzden ağzımı açasım orası çocuğum.
Ama bak birincisi yükselme potansiyelim var Adil.
Ama bir şey diyeceğim, evet.
Hadi sen.
Yukarıdan
Olsun. Olsun.
Volt lig düşebilir. Adil de lig çıkabilir mesela.
Aynen. İşte volt düşüp sen çıkabilirsin oraya.
Tamam abi burası bence de aynen buranın ortası. Baran mal. Barış'ı da çok ayıp ettik ya. Bura böyle bence. Burada da Kafe buranın başını çeker büyük ihtimalle. Buranın biri budur.
Çekerim.
Hatta ben kafeye saygısızlık yaptığımı düşünüyorum. Mala koymam lazımdı bence kafeyi.
Evet çok çok büyük saygısızlık bu arada.
Alayım seni.
Darıldı ya.
Şöyle.
Kafanı sikeyim.
Tamam. Burası da böyle. Mal değil. Özeller. Özellere bak amına koyayım. Şampiyonlar Ligi olmuş.
Kanka özel olarak en özel olarak
Oğlum, en özel
En özel Bone kanka.
Bone başa koy.
Bence Ebo benden daha özel.
Sonra Ebo. Ebo senden daha özel. Ebo'yu koy. Ali en sonunuzda sizin. Ali'nin çok şeyi yok o kadar.
Bence böyle abi. Sercan bence de ya. Dur Sercan yarıya koyalım. Sercan düşürelim. Sercan düşer. Ayberk şu ara büyük mal. Baran, Baran zaten 5 senedir mal.
Lan ne en büyük mal benim.
Bak.
Daha. Baran ama bak en büyük maldan olabilir.
Mal geldi, mal gidiyor.
Bak Adil dinlemiyor.
Baran bence başarı bu arada.
Bak, Adil mentalite, bura Adil mentalite.
Kanka sen bir şey diyeceğim. Şu listeyle kendini Rami'nin soluna koyman lazım.
Rahat olun.
Nerede Rami?
Buraya mı? Al koyayım.
Of of oy oy oy.
Sol
Oldu mu?
Ha.
lan sol sol.
Mesela anladın mı?
Sol mu?
Sol. Bak düşün ya daha mı daha da mal.
Tamam.
Oldu mu?
<laughs>
Oğlum sağ
Sen rahat-
Sence oldu mu Rami'nin
Eray.
Sen rahatladın mı?
solu orası?
Tamam al. Al.
Güzel güzel. Eray benden daha malsın lan.
Eyvallah kanka. Hadi seni arttırıyorum kanka.
Motivasyon. Adil adil.
Oğlum.
Ya kanka.
Ben bu lafı hayatımın hiçbir yerinde duymak istemiyorum ya.
Buyurun arkadaşlar, 2025 29 Eylül'ün güncel mal tiylisi benim, ben böyle düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Bunun halk oylaması şeklini istiyorum. İnsanların oy verdiği.
Hayır, kabul etmiyorum.
Ya hayır, ona
Kesinlikle kesinlikle.
Ben-
Kesinlikle.
Yok abi, demokrasi yok bu kanalda. Insta ilgiye bakar mısın? Baba bir dur, bir Twitter'a bir bakacağız, bir oraya bakacağız.